Öncelikle bir dinleyelim arkadaşlar.
The camp. Stacy wanted to stay at a nice hotel for vacation, but her parents sent her to a terrible camp instead. For breakfast, Stacy liked fresh juice and chocolate milk, but she got water at the camp. In the afternoon, she wanted to write poems, but she had to swim. The camp was near an airport with loud planes. Spider webs hung over her bed. To her, the kids' average behavior was very bad. No girl matched her personality. She hated it. One day, they had a class. Mental exercise sounded good to Stacy, but it was a course on water safety. They learned how to be safe passengers on a boat. Stacy didn't ever plan to go on a boat. The next day, they played a game. There were a red team and a blue team. Stacy was on the blue team. Each team had to try to remove the other team's flag from a pole. They also had to use water guns. "I'm not much of an athlete," she said, but she still had to play. Stacy took a water gun and looked for somewhere to hide. A boy said, "Stacy, you advance to the middle. I will go right. Those two will go left." Stacy still didn't want to play. She walked into the forest and saw a red team player coming. Stacy hid behind a tree and then jumped out and shot the other player. "This is fun," Stacy thought. Several minutes after advancing further, Stacy saw the red flag. A red team member was watching over it. She shot him with her water gun. Then she lowered the flag and ran back to her team. "I got it," she yelled. The blue team won. Stacy was the hero. For the rest of the week, Stacy had fun. She even made new friends.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz tercüme etmeye. Şu birinci paragraf bize tercüme et, okuyarak tercüme et. The Camp.
Tamam. Stacy wanted to stay at a nice hotel for vacation. Stacy wanted to stay in nice. Güzel bir otelde kalmak istedi Stacy.
Tatil için.
Bu konumda güzel bir otelde kalmak istedi.
Evet, tatil için güzel bir otelde kalmak istiyordu.
But her, Evet.
Hı.
But her parents sent her to a terrible camp instead.
Hı.
Ama onun ailesi Her to terrible camp. Korkunç bir kampa gönderdi onu.
Onun yerine, yani iyi bir otele göndereceklerine instead onun yerine.
Evet. Onun yerine.
Hı hı. Instead.
For breakfast, Stacy liked fresh juice and chocolate milk, but she got water at the camp. Kahvaltı için Stacy taze meyve suyu ve sütlü çikolatadan hoşlanırdı.
Hı hı.
Fakat kampta su vardı.
Hı hı.
Sadece su vardı. In the afternoon she wanted to write poems.
Hı hı.
Öğlenleri şiir yazmak istedi. Fakat yüzdü.
Yüzmek zorunda kaldı.
Zorunda kaldı.
Yüzmek zorunda kaldı. Had to make zorunda kaldı anlamına geliyor.
Evet. To swim, evet. Yüzmek zorunda kaldı. The camp was near an airport <coughs> with loud planes. Kamp, loud planes. Düşük,
Yok. Yüksek sesleri olan.
yüksek sesleri olan bir havalimanının yanındaydı kamp.
Hı hı.
Spider webs
Hung over her bed.
Spider webs hung over her bed. Bunu bilmiyorum hocam.
Hı.
Onun yatağının üzerinde hung
Hung over asılıydı yani, asılıydı.
asılıydı. Spider web.
Örümcek ağları. Örümcek ağları. Spider örümcek demek. Webs de ağları. Örümcek ağları onun yatağının üzerinde asılıydı.
Evet. To her, the kids' average behavior was very bad. Çok kötüydü. To her. Onun için
Ona göre
tamam. To her, ona göre average behavior ne demekti hocam? Ben ders buna katılmadım. Önce
çocukların normal davranışları.
normal davranışları çok kötüydü.
Ortalama.
Çocukların normal davranışları ona göre çok kötüydü.
Hı hı.
No girl matched her personality. Hiçbir kız, no girl yok.
Hı hı. Match.
Kendi kişiliğine uygun, kendi kişiliğine uyum sağlayan kızlar yoktu. Hiç kız yoktu.
Hı hı, güzel. Güzel.
She hated it. O nefret etti ondan.
O bu olaylardan nefret ediyordu. Nefret etti daha doğrusu.
Evet.
Güzel. Güzel tercüme etti. Teşekkür ederim. Hediye, sen gel ikinci paragrafa, üçüncü paragrafa.
One day they had a class. Bir gün Onların bir dersi vardı.
Hı.
Mental exercise sounded good to Stacy.
Hı.
Zihinsel egzersizler Stacy'nin kulağına hoş geldi.
Hı.
But it was a course on water safety.
Safety.
Safety. But it was a course on water safety. Fakat o kurs ya da o ders suda güvenlik üzerineydi.
Güzel.
They learned how to be safe passenger on a boat. Onlar bir botta yolcuların nasıl güvende olacağını öğrendiler.
Güzel.
Stacy didn't ever plan to go on a boat. Stacy bir bota binmeyi hiç planlamamıştı.
Hı hı.
Planlamadı, planlamıyordu.
Devam et.
The next day, they played a game. Sonraki gün onlar bir oyun oynadılar. There were a red team and a blue team. Kırmızı bir takım ve mavi bir takım vardı. Stacy was on the blue team. Stacy mavi takımdaydı. Each team had to try to remove the other team's flag from a pole.
Hı hı.
Each team, her bir takım diğer takımın her bir takım diğer takımın bayrağını direkten çıkartmaya uğraşmak zorundaydı.
Bayrağını. Evet, uğraşmak zorunda kaldı. Evet, güzel.
Ha, uğraşmak zorunda kaldı. They also had to use water guns. Onlar aynı zamanda su tabancası kullanmak zorundaydı.
Hı hı.
I'm not much of an athlete, she said. Hocam, ben bunu tam olarak nasıl çevireceğimi bilmiyorum ama şu şekilde söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ben bir atlet kadar atletin yeterliliğinde değilim diye düşündü, söyledi.
Evet. Tamam. Doğru, güzel. Şöyle çevireyim ben. Bunda yorum gerekiyor. Öyle çok atlet gibi de değildim yani. Yani öyle çok sportif biri de değildim.
Ha, öyle canım. Ha.
Değilim yani demek istiyorum. Değildim değil de değilim. Öyle çok sportif birisi de değilim.
Değilim.
Kalıp gibi bir düşün bunu. Güzel.
Anladım hocam. Diye o söyledi. But she still had to play. Fakat o oynamak zorunda, hala oynamak zorundaydı.
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi
Oynamak zorunda kaldı.
zorunda kaldı. Hı hı. Sevim, sen de sıra. Stacy'yi.
Stacy Stacy was on the blue team.
Yok.
Stacy mavi takım.
Stacy burada değil.
Yok, aşağıdaydı. Pardon. Pardon. The next day. Orayı yaptık mı hocam?
Stacy took a water gun and looked for somewhere to hide.
Hı, tamam. Stacy took a water gun and looked for somewhere to hide. Stacy bir su tabancası aldı ve saklanacak bir yer aradı. A boy, ben looked'u aradı dedim.
Alıp
Baktı da diyebilir miydim hocam?
yok, aradı, güzel güzel güzel, çok.
Aradı değil mi? Hı. A boy said, bir çocuk söyledi. Stacy, you advance to the middle. Ortaya doğru yürü dedi.
Hı. İlerle.
I will go right. Doğru gideceğim.
Hı.
Those two will go left. Onların ikisi
Right dediğin right, ben sağa gideceğim diyor. Right.
ben sağa gideceğim.
Hı.
Doğru dedim ben onu yanlış söyledim.
Hı
Those two will go left. Onların ikisi sola gidecek.
hı.
Stacy still didn't want to play. Stacy hala oynamak istemiyordu.
Hı hı.
She walked into the forest and saw a red team player coming.
Hı hı.
Stacy ormana girdi.
Yürüyerek girdi.
Ha, yürüyerek girdi ve kırmızı takımdan iki
Kırmızı bir takımın kimler olduğunu
sonra kırmızı takımdan
kırmızı bir takımın
kırmızı takımın iki oyuncusu mu? Yok.
iki oyuncu yok ki orada.
Yok, nereden uyduruyorum bilmiyorum. Ha, pardon pardon.
Kırmızı
Kırmızı takımın oyuncusunun geldiğini gördü.
Heh, yaşa.
Stacy hide behind
Bu fiilin ikinci hali fiilin ikinci hali hid, hid.
a tree and then jump.
Hide birinci hali.
Hid, hid. Evet. Stacy hid behind a tree. Bir ağacın arkasına saklandı.
Hı.
And then sonra jumped out and shoot the other player. Sonra
And shoot the other player. Vurdu.
diğer oyuncuyu vurdu.
Sonra atlayıp
Aha, atlayıp diğer oyuncuyu vurdu.
atlayıp diğer oyuncuyu vurdu.
Evet. This is fun. Bu iyi. Eğlenceli. Stacy saw red flag. Stacy kırmızı bayrağı. Several minutes after advanced.
Hediye, şurayı bir sen tercüme eder misin? Bir şeye bakayım.
Tamam.
Gelen var da. İşteyim yine de. Bir müşteri geldi.
Birkaç dakika after advance further. Daha ileriye gittikten sonra, daha ilerledikten birkaç dakika sonra.
Evet. Stacy saw the red flag. Şeyi gördü. Kırmızı bayrağı gördü. A red team member was watching over it. Kırmızı takım member neydi hocam?
Üye.
Üyesi.
Ha, kırmızı takım üyesi was watching over it. Oyuna girdi mi?
Yo, onu seyrediyordu.
Ha, watching tabii. Onu seyrediyordu.
Hı.
Bir dakika. She shot him with her water gun.
Hı.
Su tabancasıyla onu vurdu.
Onu vurdu.
Then she lowered, neydi lower?
Aşağı doğru indirdi.
Heh. Lowered the flag and ran back to her team. Onu aşağı indirdi, bayrağı aşağı indirdi ve koşarak takımının yanına geri döndü.
Ran olacak. Run birinci hali bu ran olacak.
Ran.
Hı.
Geri döndü. I got it. Geldim diye bağırdı.
Başardım, başardım. I got it.
Başardım, pardon.
Bu da vurdum anlamına geliyor.
Başardım diye bağırdı. The blue team.
Ben aldım onu diye çevirmiştim.
Ne?
Aldım onu.
Aha, evet. Ona yani onu aldım.
Başardım, aldım.
Onu başardım.
The blue team won.
Onu aldım.
Mavi team, mavi grup kazandı. Stacy was the hero. Stacy kahraman oldu.
Hı.
For the rest of the week.
Hafta sonunun geri kalanı için
Geri Stacy had fun. Çok eğlendi. She even made new friends. Yeni arkadaşlar edindi.
hatta yeni arkadaşlar bile edindi.
Hatta yeni arkadaşlar edindi.
Edindi değil mi? Evet, güzel.
Evet.
Hadi bakalım şimdi sen gel Gamze.
Okuyorum hocam.
Hı.
She wanted to stay a nice hotel for vacation, but her parents sent her to a terrible camp instead. For breakfast, Stacy liked fresh juice and chocolate milk, but she got water at the camp. In the afternoon, she wanted to write poems, but she had to swim. The camp was near an airport with loud planes. Spider webs hung over her bed.
Hı.
To her, the kids' average behavior was very, very bad. No girl matched her personality. She hated it. One day, they had a class. Mental exercise sounded good to Stacy, but it was a course on water safety.
Hı hı.
They learned how to be safe passengers on a boat.
Hı.
Stacy didn't ever plan to go on a boat. The next day, they played a game. There were a red team and a blue team.
Hı.
Stacy was on the blue team. Each team had to try to remove the other team's flag from a pole. They also had to use water guns. "I'm not much of an athlete," she said, but she still had to play.
Hı.
Stacy took a water gun and looked for somewhere to hide. A boy said, "Stacy, you advance to the middle.
Advance to the middle.
Advance to the middle. I will go right. Those two will go left." Stacy still didn't want to play. She walked into the forest and saw a red team player coming. Stacy hid behind a tree and then jumped out and shot the other player. "This is fun," Stacy thought. Several minutes after advancing further, Stacy saw the red flag. A red team member was watching over it. She shot him with her water gun. Water gun.
Hı.
Then she
She lowered. She lowered.
lowered the flag and ran back her team. "I got it," she yelled. The blue team won. Stacy was the hero. For the rest of the week, Stacy had fun. She even made new friends.
Arkadaşlar, orada bir watch over geçiyor. Çok teşekkür ederim. Orada bir watch over geçiyor.
Ben.
Onu ben pas geçmişim nasıl olmuşsa. Bir şeye göz kulak olmak. Gerçi oraya yazdım ama buraya da yazayım. Olmak. Yani korumak daha doğrusu. Büyüteyim bunu biraz. Siyah da yapayım mı acaba?
Seyrediyor dedik biz onu çevirirken.
Seyrediyor dedik ama seyrediyor derken seyretmek başka, göz kulak olmak başka. Ben yanlış yaptım orada. Watch over oldu mu? Şimdi oldu. Bir dahaki derse görüşürüz arkadaşlar.